Nasıl olmuş, yanlışlıkla orada durdurdum. Bakın çok güzel. Şimdi bozalım bunu. Videomuz bitsin artık. Bir dahakine görüşürüz arkadaşlar. Hadi. Kendinize iyi bakın. Bu arada sormayı unuttum. Okullar nasıl geçiyor? Sizi duyamayacağım, yorum atabilirsiniz galiba. Bilmiyorum onu. İşte. Hadi. Ben şunları doldurayım. Sonra tekrar videoyu başlatayım. Arkadaşlar hatta kapattım böyle. Şunları da kapatalım. Ha, gelin sizlerle birlikte bunları dizelim. Şöyle. En üstüne de şunu koyalım. Evet, tekrar yerine koyalım. Ben şu elimi temizleyip geliyorum. Arkadaşlar üstümün haline bakın. Küçük kum oldu her yer. Hadi sonraki videoda görüşürüz.